Merhabalar efendim. Rüzgara emret. Azrail aleyhisselam zaman zaman Süleyman peygambere gider, sohbet ederdi kendisiyle. Bir gün gitti yine, baktı bir adam var yanında. Dikkatle sertçe baktı ona. Bu bakıştan o adam korktu. Melek gidince yalvardı Süleyman aleyhisselama. Dedi ki ne olur rüzgara emret, ileride beni uzak bir yere atsın. Peygamber sordu neden? Melek bana çok sert baktı. Baksın ne olacak? Çok korktum. Herhalde canımı alacak. Süleyman peygamber peki dedi ve emretti rüzgara. Götür bunu Hindistan'a. Rüzgar baş üstüne dedi ve aldı götürdü onu Hindistan'a. Birkaç gün sonra Azrail aleyhisselam yine geldi Süleyman aleyhisselam'ı ziyarete. Bir ara sordu Süleyman aleyhisselam. Dedi ki geçen gelişinde bir adam vardı yanımda. Evet, o senden çok korkmuş. Neden? Sert bakmışsın yüzüne. Niçin öyle baktın? Onun ruhunu almak için emrolmuştum senin yanında. Alsaydın ya, ama Hindistan'da alacaktım onu, burada görünce şaşırdım. Onun için öyle mi baktın? Evet. Sonra emir üzerine Hindistan'a vardım ki orada beni bekliyor. Ruhunu teslim aldım. Hikmet ehli zatlar buyuruyorlar ki ecel bir dakika uzamaz ve kısalmaz. Rızık bitmeden ecel gelmez. Herkesin rızkı bellidir. Çalışan takdir edilen rızka kavuşur. Sadaka ve iyilikler ömrü uzatır. Ne kadar uzatır? Ecel vaktine kadar. Kader yapacağın ve yapamayacağın her şeyi Hak Teâlâ'nın ezelde bilmesi ilmidir buyurdu. Fi emanillah efendim.